Selamun aleyküm. Gördüğünüz gibi Brahmaları bahçeye saldım arkadaşlar. Gel kızım. Gel. Böyle elimden ot yediriyorum arkadaşlar. Maşallah. Gel. Horozumuz orada. Şöyle. Gel kızım biraz da sen. Şöyle hatta arkadaşlar ben sapıyla birlikte tutayım. Tek elle biraz sıkıntı oluyor ama kusura bakmayın. Dur kucağımdaki nereye mi? Bakın arkadaşlar nasıl ot seviyorlar. Ot bunlar için çok faydalı arkadaşlar bir de. Arkadaşlar şu iki iri tavuğun bacakları tutulmuştu. Çok iyi yürüyemiyorlardı. Hala pek iyi yürüyemiyorlar ama ben saldım buraya bacakları açılsın yürüsünler diye. Şu an biraz iyiler. Gördüğünüz gibi çok güzeller arkadaşlar. Boy, pos olarak mükemmeller. Şöyle çok evciller bir de arkadaşlar. Hemen elimizden falan yemek yiyorlar. Horozumuz da ötüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Otu çok seviyorlar arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bu iki tavuğun ayağı tutulmuştu arkadaşlar. Yatıp duruyorlardı habire. Salınca kendilerine geldiler biraz. Şimdi yürümeye başladılar. Elimden aldı arkadaşlar otu. <laughs> Şöyle. Bunlar da arkadaşlar yumurtlamaya başladılar. Havalar iyice ısındığı için. Bir de çok iyi beslediğimiz için arkadaşlar şöyle görebilirsiniz zaten ibikleri falan kıpkırmızı. Şunların da aynı şekilde. Mesela sağlıksız olsalar ibikleri falan soluk renkte olur arkadaşlar. Bunların ibikleri resmen kıpkırmızı. Tüyleri de parlak renkte.
Horozumuz zaten mükemmel. Bizim elimdeki ne diye? Şöyle ot çok seviyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şöyle tutuyorum sadece. Onlar gelip yiyor. Bakalım arkadaşlar, bunlardan herhangi biri ya da normal tavuklarımdan biri kuluçkaya yattığı zaman bunların yumurtalarından altına koyacağım. İlk civcivlerimizi alacağız inşallah bunlardan. Otu çok seviyorlar arkadaşlar ya, bakar mısınız? Böyle de çok güzel görüntüler çıkıyor sizlere. Gel kızım, al. Gel. Bu arada arkadaşlar ben bunları gold brahma diye biliyordum. Sonradan bana buff diye söylediler. Birisi de zaten yorum olarak yazmış bunlar buff'lardan gelme diye. Aynı şekilde birisi de bana söyledi buff olduklarını. Pazarda ve abiye sordum, Brahmacı. Buff dedi arkadaşlar. Horoz sapıyla birlikte yiyor otu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hayvanlarımız çok güzel. Maşallah deyin de nazar değmesin arkadaşlar. Yerler biraz ıslak çamur olduğu için paçaları sıkıntı oluyor arkadaşlar ama havalar kuruduktan sonra paçaları çok güzel olur arkadaşlar bunların. Bunun desenlerine bakar mısınız arkadaşlar? Mükemmel. Burada tosunumuz horoz bine bine üstü pislenmiş arkadaşlar onun. <coughs> En iri tavuk bu arkadaşlar. Diğeri onun önündeki. Sonra bu herhalde. Horozumuz ötüyor maşallah. Hayvanlarımız bu şekilde arkadaşlar. Bahçeye saldım açılsınlar diye. Sizlere de gösterdim. Şöyle biraz daha ot vereyim arkadaşlar. Onlara hiç yetmedi bile.
Şöyle biraz daha alalım. Elimde toplu olarak tutayım yesinler. Gel. Bakın arkadaşlar, otu öyle böyle yemiyorlar. Çok güzel bir görüntü çıkıyor arkadaşlar şu an. Hepsi yan yana dizilmiş ot yerken. Neyse arkadaşlar. Bu videoda da sizlere böyle güzel brahmalarımızı bahçedeyken gösterdim. Boyları, postları daha iyi belli olmuştur. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.